Paşam, 2 gündür bir şey yemediniz. Size bir şeyler hazırlattım.
Bırak şuraya çocuk, sağ ol.
Afiyet olsun paşam.
Dur çocuk, bunlar ne? Bugün askerin karavanasında ne vardı?
Buğday çorbası, üzüm hoşafı, çeyrek tahin ekmek.
Bunlar ne peki? Beni onlardan ayrı kılan şey ne? Götürün bunları, bir daha da böyle bir şey yapmayın. Ayrıca diğer alaylardaki komutanlara da söyleyin, aynı hassasiyeti göstersinler.
Emredersiniz paşam.
Bak çocuk, şu dışarıdaki anı kuzularına bak. 14, 15, 16 yaşlarında. Hepsinin içinde tek bir arzu var. Vatan. Ve vatan uğruna canlarını vermekten çekinmeyen bu aslan parçaları ne yerse ben de ondan yerim. Neydi Atatürk'ü anlamak? Yükseklerde dalgalanan bir bayraktı. Cephede söylenen türküydü. Hücuma çıkmadan dildeki şehadet Anadolu'daki ateş idi. Atatürk'ü anlamak daha geniş gök idi, daha geniş deniz idi. Ekmek olmak için buğday olmaktı. Cihanın görmediği destanlardı. Atatürk'ü anlamak memleketti, Türkiye'ydi. Ve Atatürk'ü anlamak, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demekti.